Herkese merhaba. Ebrunun Denizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel kızlarımı sizinle birlikte selamlamak istedim. Hepsi bol çiçekli, tam hakkıyla e, tüm güzelliğini sergileyen kızlarımı videomun açılışında sizlerle paylaşmak istedim. Bugün yine sizlerle e, çok faydalı bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Videoma başlamadan önce beni bu video ile keşfediyor iseniz kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Öncelikle bahsetmek istediğim konuya geçmeden önce arkadaşlar, bitkilerimizin böyle sağlıklı görünmelerinin çok ufak tüyoları var. Bu tüyoları da ben sizlerle zaman zaman bahsetmeye çalışıyorum. Yeni aldığımız bitkilerimizi eve geldikten sonra nasıl bir saksıda, nasıl bir ortamda konumlandırmalıyız? Bu konuyla ilgili hemen sizlere püf noktalarını paylaşacağım ve sizin de böyle bakmaya doyamadığınız güzel, buram buram mis gibi kokan bitkileriniz olmasını ben de istiyorum. Lütfen videomu atlatarak değil, kestirmeden tamamını izlemenizi tavsiye ederim ki daha iyi anlayabilmeniz ve püf noktalarını kaçırmamanız için. Siz de böyle güzel bitkilere sahip olabilirsiniz. Bazen orkide bakımı çok zor diyenleri eve getirdiğimizde tekrar çiçeklenmiyor ya da çiçeklense de çok az çiçekleniyor diyen arkadaşlarımız oluyor. Şimdi bunun sebebi arkadaşlar, yeni aldığımız bir orkidemiz. Ee, dikkat ederseniz benim bitkilerimin tamamı şu an e, şu kareden de anlayacağınız üzere hepsinde ben dış saksı kullanıyorum. Şimdi bu dış saksıların özelliklerini sizlere bahsedeceğim ve nedenlerini bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz biz e, bitkinin normal ana vatanındaki iklim şartlarını evde taklit etmeye çalışıyoruz. Yani bu mevsim e, iklim şartlarına uyum sağlarsa ancak o zaman bitkilerimiz bizlere keyifle yeni çiçek dağları ve yeni çiçekler verecektir. Şimdi orkidelerimizin saksısını öncelikli olarak e, toprağından kötü kokular gelmediği sürece kesinlikle değiştirmiyoruz. Yani nereden baksanız bir iki üç yıl kadar değiştirmemenizi tavsiye ediyorum başlangıçta ben. E, ikinci olarak evimizin en bol ışık alan cam kenarlarını onlara konumlandırma alanı olarak tahsis etmeliyiz. Yazın sıcak saatlerde tülle filtreleyip sıcaklık azalınca da tülü açmalıyız. E, direkt gün ışığıyla bitkilerimiz haşlanmamalı yaprakları. E, ben dış saksı kullanırken nasıl saksılar seçiyorum? Burada gördüğünüz üzere üç dört çeşit saksı var arkadaşlar. Bakın seçtiğimiz saksılar, bitkilerimizi dış saksı kullanacak isek şöyle e, bakın bir parmak girecek genişlikte e, saksıları tercih etmeliyiz. Ben genellikle seramik olanları tercih ediyorum ve bunu e, her yıl yaz ve bahar döneminde Migros Yapı Marketlerde şu saksılara ulaşabilirsiniz. Temin edebilirsiniz bu saksıları. Şu e, çiçekçilerde bulunan bakın şu düz beyaz seramik saksıları hiç ama hiç önermiyorum. Sebebi de bakın sıfır yakınlıkta saksıya e, bu genişlik hiç e, uygun bir mesafe değil. Şimdi bu saksılarımız normalde şu ağızlarının çapı on iki santim genişliğinde. Bizim alacağımız saksıların ağız çapı nereden baksanız bir on dört santim falan olması gerekiyor. Bu şekilde bitkilerimizin bakın kökleri birkaç tane var bende de zaten kullanmaya devam ettiğim. Ee, bu şekilde düz beyaz seramik saksıları tavsiye etmiyorum. Tercih etmemiz gerekenler şöyle bakın bir parmak boşluğunda e, genişlik olacak. Yine bunda da aynı şekil bakın şöyle bir boşluk olacak. E, bitkimizin ihtiyacı olan şey doğru ışık, gün ışığı ve e, köklerin nem sağlanması. Bitki biliyorsunuz orkide bitkisi su değil nem seviyor arkadaşlar. Geniş geniş dış saksılar kullanalım ki kökleri daha sağlıklı olsun ve bor, orkidemiz bol bol çiçek açsın. Saksıya en az bir parmak rahat girecek kadar e, mesafe mutlaka olsun kullandığımız dış saksılarda. Çünkü bu soruyu çok alıyorum. İşte Ebru Hanım köklerin ışık görmesi gerekmiyor mu? İşte ışık almalı deniyor. Hayır efendim, e, direkt köklerin ışık almasına gerek yok. Bitki zaten yapraktan tüm besin maddelerini alarak e, köklere bu klorofil maddesini taşıyor. E, yaprakların ışık alması yeterli. Bir de tomurcuklarımız gelmeden önce bitkiyi besinle besleyip çiçek dönemine hazırlamamız gerekiyor. Ben bunun için e, ve biraz da fazla orkidem olduğu için N P K gübre kullanıyorum. Bunu e, size zaten kullanım ölçülerini vereceklerdir. Aldığınız yerde tarif ederler. Ama ben toz N P K gübresi kullanıyorum. Bunu da zaten vakti gelince yine sizlerle paylaşacağım. Bahar aylarında Mart ve Eylül gibi tam bitkinin dinlenme dönemine geçeceği dönemlerde ve ısı değişikliği olduğu ve mevsim değişikliklerinde e, bitkimize gübreleme işlemi yaparsak çok hızlı sonuç alabiliriz. Mesela şu bitkimde de olduğu gibi Hepsi klasik şu boyda saksılardır ve köklerin güzelliğini sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın. Ve inanılmaz da güzel bir kokusu var. Dış saksı bu şekilde eğer kullanmak istiyorsanız hem daha temiz oluyor, hem sulama yaptığınızda da yerinden oynatmamış oluyorsunuz. Ben şöyle hemen suyu kenarından süzdürüyorum. Biraz köklerin emmesini ve koyu yeşile dönmesini bekliyorum. Daha sonrasında da e, eğer imkanımız varsa, çok fazla su kalmışsa kökünde hemen dış saksının dibine süzülen suyu alıp döküyorum. Ve böylelikle de bitkimi yerinden oynatmamış ve bitkiyi de strese sokmamış oluyorum. Eğer sizler de bu dış saksı konusunda kafanızda sorular varsa dış saksı rahatlıkla kullanabilirsiniz ama şöyle saksıyla arasına bir parmak genişliği olacak saksıları tercih edelim. Şu şekildeki düz beyaz seramik saksıları lütfen tercih etmeyelim. Mini boy orkidelerimizde de yine aynı şekil onlara uygun şekilde şöyle küçük boy saksılar temin edebilirsiniz. Benim şöyle birkaç tane zaten var. Şöyle bir boşluk olmalı. Dış saksı kesinlikle öneriyorum. Özellikle sıcak yaz aylarında bitkimizin kökleri serin kalıyor. Bitki biliyorsunuz serinliği çok sever orkide bitkisi. Sıcaktan rahatsız olur. Yaz aylarında sadece faydalanmak istediği şey bitkinin filtresiz ama yakıcı olmayan gün ışığını bitkimiz sadece bunu arzu eder ve bunu ister. Orkidelerimizde dış saksı kullanımında dikkat etmemiz gereken püf noktalar bunlar arkadaşlar. Sizlere bu videomda buna yer vermek istedim. Ben bu güzel kızlarımla şöyle bir güzel keyif yapmaya gidiyorum. Şu sıralanmasına bakar mısınız? Aşık oldum bu kızlara. Yeni bir orkide bakım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni hangi il ve ülkeden, şehirden izliyorsanız bunu yorum kısmında belirterek sorularınız varsa da sorularınızı çekinmeden bana ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.